Herkese Rize'den merhaba. Tatilimizin son lokasyonu Rize'den bu videoyu açıyorum. Berlin'den önce Rodos'a geçmiştik, oradan Fethiye'ye. Oradan İstanbul'a geçtik ama İstanbul'da çok fazla durmadık. Şimdi de Rize'deyiz. Aslında dün geldim ben. Önder benden birkaç gün önce ailesiyle birlikte geldi. Şu anda Rize'de evimizdeyiz. Önder'in ailesinin burada bir evi var. Şu anda oradayız. Arkadan da manzarayı görüyorsunuz ama birazdan göstereceğim. İnanılmaz bir manzara var. Gelir gelmez zaten hemen huzur doldum. Şimdi hazırlandım. Birazcık gezeceğiz. Rize Fındıklı'dayız bu arada. Daha önce buralara geldiniz mi bilmiyorum ama geldiyseniz mutlaka Fındıklı'ya uğrayın. Çünkü Rize'nin kalanından çok farklı. Rize'nin en son ilçesi aslında burası. Artvin'e çok yakın. Buradan sonra Artvin başlıyor. Biraz daha ileride yani. Bu videoda birlikte gezeceğiz. Size de Fındıklı'yı göstermiş olacağım. Ben çok seviyorum. Buralı değilim ama Önder'le birlikte burayla tanıştım. O yüzden kendimi Fındıklılı gibi hissediyorum. Zaten evlendikten sonra kütüğüm de Rize'ye alındığı için bence artık Rizeliyim. <laughs> Şimdi size bu arkamda görmüş olduğunuz manzarayı göstereceğim. Arkadan gelen ses bir dere sesi. Hemen arkamızda bir dere var. Onun sesi geliyor. Önümüzde çay bahçesi. Burada küçük bir bostanımız var. Burası zaten klasik Rize'nin dağları, çaylarla kaplı. Şimdi normalde kaldığımız yerleri size hep gösteriyorum ama şu an kendi evimizde olduğumuz için bütün evi gösteremeyeceğim. Evde zaten yaşayanlar olduğu için ama en azından bizim odamızı gösterebilirim diye düşündüm. Çünkü bu odadan aslında ben gelin çıktım. <laughs> Biz düğünümüzü bu ev yapıldıktan sonra Rize'de yapmıştık. O yüzden bu odanın bende böyle ayrı bir yeri var. Yine çok dağıtmamaya çalışsam da birazcık dağıldı. Ee, odadan girince zaten oda bu. Burada bir balkonumuz var. Az önce açılış <laughs> yaptığımız balkonumuz. Burada böyle bir hazırlanma alanımız var. Sonra da burada zaten dolabımız var. Burada küçük bir alanımız var. Ne olduğunu bilmiyorum. Ben aslında başlangıçta bunu giyinme odası gibi yaparlar diye <laughs> düşünmüştüm ama böyle boş bir alan var. Burada da tuvalet banyo var. Ve burası da sabah uyandığımız mükemmel manzara. Şimdi ben hazırlandım. Önder'i bekliyorum. Birazdan çıkıp Fındıklı'yı gezeceğiz. Aslında biz şu an Fındıklı'nın bir köyündeyiz içeride. Buradan biraz daha ilerleyince Çağlayan diye bir köy var. Orada böyle biraz daha işte taş köprü var, bir kafe var Noa diye.
Daha böyle bilinen yerler buraya göre. Oraya gidip biraz oraya turlayacağız. Hem size göstereceğim hem de ben de özledim, gidip bir görmek istiyorum. Yani sonra da sanırım beach'e gideceğiz. Emin değilim bugün mü yarın mı. Önderler gitmek istiyor. Ben kesinlikle Karadeniz'de denize girmeye <laughs> karşıyım kendim adına. Ama onlar alışkın oldukları için girecekler. Adı da Viçe Beach. Viçe aslında Fındıklı'nın eski Lazca adı. Gördüğümüz böyle birçok kafenin yerin adı da zaten hep Lazca isimler. Bugünün planı böyle. Yarın da Sümela Manastırı'na gitmeyi düşünüyoruz. Yarın ya da öbür gün. Umarım yarın gidebiliriz. Oraya hiç gitmedim. Çok merak ediyorum. Burada olduğumuz süre boyunca orayı da bir gidip görmek istiyorum. Şimdilik bu Karadeniz turu <laughs> planı böyle. Bakalım nasıl geçecek. Sabah evden çıkarken bahsettim galiba, burada bir de bir kafe var, ona gidebiliriz diye. Söylememiş de olabilirim, emin değilim. Adı Noa Cafe bu arada. Lazca'da çarşı demekmiş. <laughs> Kafenin özelliği şu: içeride çalışanlar asla ve asla güler yüzlü insanlar <laughs> değil. Yani garip bir şekilde böyle Fındıklı'nın ortasında bu kafe eski hatta, yani bilmiyorum bir üç dört senelik vardır. Fındıklı'nın ortasında böyle güzel bir kafe açıp e, suratsız bir servis sunmak gibi bir ünleri var. Hatta Önder dedi ki Google Maps'te bir yorum varmış. E, işte çok iyi kafe, güzel kafe ama içeri girerken sahiplerinden özür dileyerek <laughs> girin diye. Gerçekten öyle. Yani olur da gelirseniz gelin, tatlı bir kafe böyle kahve içmek için falan. Bir de hani third wave kafe mi diyorlar ona? Hani böyle yeni nesil kahve yapan falan, güzel tatlıları olan bir yer. Ee, ama içeri girerken özür dileyin <laughs> sahiplerinden geldiğiniz için.
Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın.
Merhaba.
Böyle kahve demlemeyi bana ilk kim öğretmişti biliyor musun? Güzel patlıcanlar.
Çok fazla. Onlar bizi o kadar lezzetliydi ki.
Küçücük.
Kıbrıs'ta da bahçe ektiğimiz patlıcanı.
Sıcaktan gerçekten <laughs> saçlarımı komple topladım. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu söyleyeceğimi kimse yanlış anlamasın. Buraya geldiğimde şey böyle Karadeniz şivesiyle konuşulduğunu unutuyorum. Yani her yerde, markette falan. Şimdi limonata aldık. Çok sıcak. Ee, çocuk çok tatlıydı. Diyor ki şimdi ne tuttu hatırlamıyorum, işte su mu bir şeyler de aldık. yüz yirmi dokuz. Sonra da şey temassızı uzatıyoruz. Diyor ki okutabilirsin. <laughs> Aşırı tatlı, çok hoşuma gidiyor. Ay düşürdüm suyumu. İnsanlar böyle konuşurken hoşuma gidiyor. Taklit etmiyorum tabii ki de. Bence çok tatlı, çok güzel. Buraya gelince bana iyi hissettiren bir şey yani. Yap bakayım, Karadeniz şivesi yapabiliyor musun? Karadenizli olan sensin.
Yapamıyorum.
Evet arkadaşlar, biz şimdi hazırlandık ve bir kokteyl bara gidiyoruz Fındıklı'da. Fındıklı'ya tam üç <laughs> tane kokteyl bar açılmış. Yani en son biz sanırım geçen sene değil ondan önceki sene gelmiştik. Burada bir üniversite var. Üniversite olduğu için de biraz daha böyle kafeler, barlar vesaire artmaya başladı son yıllarda. Baya merak ediyorum. Benim beklentimi çok yükselttiler Önder'le abisi. Şimdi hazırlandım. Kokteyl bara gidiyorum Fındıklı'da. <laughs> Günaydın herkese. Şu anda Sümela Manastırı'na gidiyoruz. Üçümüz. iki saat kırk bir dakika yolumuz var Rize'den. Biraz uzun sürüyor, o yüzden erken çıktık. Bayağı merak ediyoruz. Göreceğiz. Şimdi yolda kahvaltı için simit almaya geldik. Rize simiti ve eski kaşar. Simitçinin adını gösteriyorum, çok komik. Şukuni simit. Evet, şimdi kahvaltımız
Head east on Atatürk Caddesi, Sri Papa Yolun, or Karadeniz Caddesi.
sıcacık bu arada, yeni geldi. Rize simidi ve yanında eski kaşar. Şimdi Sümela'ya giderken böyle bir nokta varmış. Buraya araçları park ediyorsun. Sonra da dolmuşlara binip yukarıya çıkıyorsun. Oraya geldik, aracı park ettik. Bilet alacağız. Yani buralara geliyorsanız bilmiyorum, nakit gerekiyormuş. Kredi kartı geçersiz. Şimdi dağın tepesine bir buçuk saat yol çıktık. Kapıda yazıyor ki sadece nakit geçiyor. Kredi kartı geçersiz ve etrafta A T M yok. Yani bu mantığı asla anlamıyorum gerçekten. Ne yapacaksın? Aşağı inip para mı çekeceksin? Neyse, I B A N'a falan yollanıyormuş. Şu anda onu hallediyorlar. Aa, öyle çıkacağız. Bir de şeyden dolayı birazcık gerginim şu anda. Tuvalette, yani girdiğim tuvaletler o kadar korkunç ki. Her tuvalete girerken ücret veriyorsun. O ücreti tuvalet temiz tutulsun diye veriyor olmamız lazım <laughs> muhtemelen ama sanırım sadece tesisat için veriyoruz. Böyle bir mantık. Birazcık gerildim ama yukarı çıkınca aa, düzeleceğim diye düşünüyorum.
Şimdi yemek yemeye Hüsrev'e geldik. Hüsrev lokantasını biliyorsunuz İstanbul'da Gayrettepe'de var. Burası orijinali Çayeli'nde. Şimdi yol üstünde giderken ha, buraya geldik. Çok heyecanlıyım, çok seviyorum çünkü burada yemek yemeyi. Çok lezzetli.
Bugün hava biraz böyle bir yağmur yağıyor, bir açıyor sabahtan beri. Tam Karadeniz havasına yeni döndük. iki üç gündür hep güneşliydi. Ee, o yüzden bugünü böyle birazcık daha sakin geçirmeye karar verdik. Dün de zaten Sümela'da gerçekten yoruldum. Çünkü in çık işte iki buçuk üç saat yol git geri gel falan bayağı yorucu bir yerdi. O yüzden bugün böyle birazcık daha sakin geçirmeye karar verdik. Sabah kahvaltımızı yaptık, kitabımızı okuduk. Böyle güzel yağmur eşliğinde bana çok iyi geldi. <laughs> Şimdi de Laz böreği almaya gidiyoruz. Laz böreğini çok seviyorum. Çok sevdiğim bir tatlı. Ee, Yunanistan'dayken, Rodos'tayken de ona benzer bir şey yemiştik. Adını sormuştuk hatta, Galakto Bureko <laughs> gibi bir şeydi. Onu yiyince gerçek Laz böreğine daha da çok yiyesim geldi. O yüzden şimdi çıkacağız. Daha doğrusu ben hazırlandım. Şimdi aşağı inmem gerekiyor. Önder beni bekliyor. Laz böreğini de Fındıklı'da, diğer yerlerde var mı bilmiyorum ama belki Rize'nin merkezinde vesaire de vardır. Nana diye bir yerden alıyoruz. En iyi Laz böreğini onun yaptığını söylüyorlar. Buradakiler, buralılar. Ve saat öğlen on iki bir gibi çıkıyormuş. Sıcakken gidip almak en iyisi oluyor. O yüzden şimdi gidip Laz böreğimizi alacağız. Günaydın. Bugün son günümüz Rize'de, Fındıklı'da. Yarın sabah uçağımız var, tekrar İstanbul'a dönüyoruz. Oradan da Berlin'e. Son gün bir yürüyüş yapalım dedik, sahile geldik. Bugün aslında Batum'a mı gitsek diye bir konuşuluyordu. Ama bizim ikimizin de çok gidesi yok çünkü buradan bir buçuk saat sürüyor. Aslında kısa mesafe ama orada genelde hep bekliyormuşsun arabayla. Sonra oradan merkezine gidiyorsun, aracı geçirmek için bir sürü doküman vesaire. Hiç onunla uğraşasımız yoktu. Zaten gidince de genellikle bir gece kalın diyorlar. Biz de onu yapmak istemiyoruz <laughs> son günümüzde. O yüzden bugün Artvin'de nereye gidecektik? Çifte.
Peki.
Bugün oraya gitmeyi planlıyoruz. Umarım planlarda bir aksaklık çıkmazsa. Aa, öyle yapacağız. Alt geçitten geçiyoruz. Alt geçit bayağı kirli ama sağda solda dünyadan önemli eserler var. Ve müzik çalıyor. La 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 la.
Evet, çifte köprüye geldik şimdi. Şu an biz bir köprüye çıkıyoruz, birincisine.
Çay bahçesine mi?
Bu da diğeri.
Tamam.
Şu bir köprü. Bu üstünde bulunduğumuzda ikinci köprü. Yani çifte köprü. <laughs> Ama manzara inanılmaz. O kadar güzel bir doğası var ki anlatamam. Şimdi gösteriyorum. Bu arada benim kıyafetim dünkünün aynısı. Ama temiz kıyafetim kalmadığı için bunu giydim. Yani aynı günde değiliz. <laughs> Sizi kandırmıyorum. Yeni bir gündeyiz.
Doğru.
Seninki de aynı galiba.
Dün dündü, bugün bugün.